Arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte durmana, duma, duvara tırmanış oynayacağız. Bugün yanımızda Zeynep var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir yerleri başka bir yerlere basarak böyle şey yapacağız. Böyle güç toplayacağız. Günlüğümüze bakalım arkadaşlar. on tane wins aldık onu. Arkadaşlar ben bir tane bir, on, bir tane kazanmıştım ama şu çöp alanına gelmemiz için boss'u yenmemiz lazımmış.
Arkadaşlar. Ben yedi. Ben ortaya geçtim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle hızlıca bir yapayım bari.
Oo.
Şöyle hızlı dokunayım bari.
Yediye geç. Abi yediye geçtiğinde şey yap.
Arkadaşlar yeni şey gelmiş.
Ortaya geç. Kazandım. Tam, aa eldiven geldi.
Arkadaşlar var ya, bu oyun çok güzel. Arkadaşlar şimdi yedi yüze falan ulaşalım. Hediye o, o arkadaşlar üç bin daha verdi.
Arkadaşlar bu oyun çok kolay.
Arkadaşlar daha şeye gelmedik. Aa arkadaşlar burada petler varmış. Benim on dört, on dört winsim var. bir, iki, beş, yirmi beş.
Ben zora geçiyorum.
Evet arkadaşlar biraz daha toplayalım.
on yedi oldum, kazanacağım.
Evet arkadaşlar altı yüz olduk arkadaşlar. yedi yüze çok az kaldı.
Ya kazanamayacağım. Tabak.
Evet arkadaşlar şurada döndürümüz, döndürümüz varmış. Döndürdük arkadaşlar. Oo arkadaşlar bir K güç geldi.
Ya kaybettim oyunu.
Evet arkadaşlar şimdi nereye gidebiliyoruz? Şimdi sadece ortadayız.
Ortaya. Orta çok kolay arkadaşlar.
Orta çok kolay arkadaşlar.
Ben direkt geçiyorum.
Arkadaşlar çok hızlandım. Dokunuyoruz hala. Zeynep'ten öndeyiz arkadaşlar bir de.
Ben geçtim bile.
Arkadaşlar yeni eldiven geldi. Bakalım. Uuu.
Ben zordayım.
Arkadaşlar birazcık daha mı güçlensek? dört buçuk K'ya ulaşmamız gerekiyormuş. Oto trene basalım ücretsiz. Sadece kendisi basıyor arkadaşlar. Aa arkadaşlar burada yirmi beşten birkaç tane açalım bari. Aç bir tane.
Ya geç ya, kaybediyorum arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha arkadaşlar benim kupa gerekiyormuş. Beşlikten açalım o zaman. Oo arkadaşlar bu geldi. Arkadaşlar bir de bu geldi. Tekrar açalım. Oo arkadaşlar nadir geldi. Bir de üçünü de çak, takalım bari.
Ben yirmi bir.
En iyisini taktık.
Ben en iyi şeyden alacağım.
Şimdi taktık arkadaşlar. Oo gücümüz iki aya direkt ulaşıyor.
Aa.
iki K'ya. Oo iki yüz elli güç. Oo arkadaşlar yeni çarpı sekiz gelmiş. Taktık bakalım.
Pasaport geldi.
Oo arkadaşlar hızlı oluyor.
Ben İki şeyi de sen.
Hızlıca bir dokunalım arkadaşlar.
Aa, benim iki petim.
Arkadaşlar şöyle ikili dokunabiliyor muyuz bakalım. Oo arkadaşlar. Çok hızlı oluyor.
Oo, kazanacağım.
dört nokta beş K olalım. Sonra zora geçeceğiz arkadaşlar. dört nokta beşe K, K'ya çok az kaldı. Taktık bakalım yeni tutuş.
Hadi ya.
Oha arkadaşlar daha yüksek güç veriyor artık.
Hediye geldi. Oo. Ben yeni pet.
Arkadaşlar var ya. Arkadaşlar geçtik şu an oto treni bitirdik.
Arkadaşlar yarışıyorum.
Şimdi hadi şu zora bakalım.
Kazanacağım bu sefer.
Evet arkadaşlar Zeynep'i de geçtik bu sefer.
Zordan mı?
Evet.
Ya ben...
Arkadaşlar yirmi beş verdi.
Oo, geçtim sen.
Ninja eldiveni. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakalım, bir tane alalım arkadaşlar bundan yeşilden. Oo arkadaşlar. Dört tane de şu birlikten alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ortaya geçtim.
Oo arkadaşlar köpek. Arkadaşlar kedi. Tavuk. Arkadaşlar yine köpek. Arkadaşlar şimdi bakalım. En iyilerini tak diyelim. Taktı arkadaşlar. Bakalım buradan. O arkadaşlar birkaç saniye kaldı. İptal ettik arkadaşlar. Çok güzel boku geldi. Tamam arkadaşlar en iyilerini taktık.
Ben boku aldım. Ben zora geçtim. Zor da kazanacağım.
Arkadaşlar aşırıya ne kadar gerekiyormuş? on beş K.
Zoru da kazandım.
Oo arkadaşlar.
Kazanacağım. Kazandım. Oo, elli tane.
O arkadaşlar bir sürü tutuş geliyor. on ücretsiz ödül. Gruba katıl oyunu ben. Yok bunu beğenmeyiz arkadaşlar.
Ben her şeyi kazanacağım.
on beş K yapmamız için çok az kaldı arkadaşlar. Yeni bir tane geldi. yüz on sekiz oldu arkadaşlar toplamamız.
Çok kolay.
Arkadaşlar on dört olduk. on beş olduk. Biraz daha ilerleyelim. on yedi olalım. Arkadaşlar on yedi olduk hadi. Şimdi bu zoru da değil. Aşırıya geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar hızlandırmaya çalışıyorum şu an. Hızlandım arkadaşlar. Hızlandım.
Arkadaşlar çok arada kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni eldiven gelmiş. Kara ninja eldiveni diye. Arkadaşlar yeni yer açıldı. Oraya gidiyorum ben.
Ya beni bekle.
Oo arkadaşlar çöplük. Kolay. kırk beş mi? kırk beş K mı? Hemen yaparız onu arkadaşlar. Taktık yine tutuşu. Tekrar tekrar taktık arkadaşlar. Bir sürü tutuş geldi bize ya. Şimdi bakalım buradaki yumurta.
E ben gidemiyorum.
Aa, tutuş dükkanı.
Bir şey diyeceğim, ben gidemiyorum.
Oo arkadaşlar on yedi on sekiz. Arkadaşlar kum tutuşu diye bir şey varmış.
Ya ben gidemiyorum valla.
Arkadaşlar burada da boss'u geçmemiz lazım galiba. Baksanıza bir on milyon gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen şöyle bir yapalım. Kolayı da geçelim. kırk beş istiyordu diye biliyorum. Evet kırk beş istiyor arkadaşlar.
Hemen şurayı veriyorum herhalde o on sekiz K olur herhalde.
Arkadaşlar kırk beşi de geçtim. Biraz elli olalım arkadaşlar.
Oo, geçtim.
Oo arkadaşlar elli olduk. Evet.
Kazandım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu geçebiliriz.
Yes. Yok, kaç kaldı?
Oo arkadaşlar hızlandık.
Yes ve ben de çöle geldim.
Evet arkadaşlar. Oha arkadaşlar yüz tane şey verdi. yüz. yüz, yüz verdi kupa olarak. Bundan bir bakın. Arkadaşlar şu sıra dışından gelsin lütfen. Sıra dışı geldi bir tane. En iyilerini tak diyelim. Tak dedik. Oo arkadaşlar çölden çöldeki yeniyi de aldık. Hediye gelmiş arkadaşlar. beş yüz K güç. beş yüz çarp beş yüz güç. yüz yirmi beş K yapabilir miyiz arkadaşlar? Aa, birazcık şey yapmamız lazım. Otomatik yarış diyelim. Kum insanı kırk beş. Bundan savaşıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da hep otomatik yapıyoruz bu sefer. Evet arkadaşlar geçtim ben. Arkadaşlar bunların arkası merdiven mi ya? Oo. Arkadaşlar şu anda kum insanını çok kolay geçiyoruz.
Şimdi oto yarışı bu son bir kez bırakalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, oto yarışı bıraktık. Şimdi birazcık güç toplayalım.
Oo, kazandım abi.
Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar var ya, bu güçler daha güzel.
Ve kazandım. Döndürelim bakalım. Döndür.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı.
Hadi be.
Aa, döndürümüz gelmiş arkadaşlar.
Oo.
Şuradaki neymiş bakalım arkadaşlar? Yeni bir tane pet varmış bu çevirde. Bakalım onu alacak, alabilecek miyiz? Oo arkadaşlar alamadık ya. Neyse arkadaşlar, şansımızaymış. seksen üç K olduk falan arkadaşlar. Uhu. Arkadaşlar şu bir dakikalık ödülümüzde şeytan dominosu yedi dakika var arkadaşlar, oynamamız lazım. Çabuk. yüz yirmi beş olalım arkadaşlar. yüz yirmi yüzüz şu an. yüz yirmi beşi çok az kaldı. Şöyle kafamıza doğru yapalım. Arkadaşlar yüz on, yüz on bir, yüz on iki. Oha. Nasıl da yükseliyor ya. Arkadaşlar tuşa basmıyor.
Hadi hızlandı Ahmet. Yine kazanan ben.
Evet arkadaşlar. yirmi beşe geçmişiz. iki yüz yapalım arkadaşlar.
Bence ortayı kazanırım.
iki yüz güç yapalım mı biraz? iki yüz K yapalım ki birazcık. Kovboyu geçelim ortayı yani.
Koy boy. Hadi hızlan. Geçerim ben. Geçerim. Dermişim. Ve oyundan çıktı.
Arkadaşlar iki yüz olmamıza çok az kaldı.
Ne kaybettim.
iki yüzde çok az kaldı arkadaşlar. Ve iki yüz olduk. iki yüz bir olduk hatta. Hemen kovboyu geçelim bakalım. Evet arkadaşlar. Nasıl oldu? Oo arkadaşlar hızlandık.
beş yüz arkadaşlar. Bir, bir, birazcık şey K yapak ya. Otomatik tren. Ay otomatik tren, otomatik yarış. Kovboya yapalım birazcık arkadaşlar.
Otom Otomatik tren. Otomatik tren ne be?
Ay Zeynep otomatik tren otomatik güç veriyor, yaptırıyor ki sana.
Çalışma. Elektronik.
Arkadaşlar çok geride kaldı o kovboy.
Ben kaçtım. Abi seni de geçeceğim.
Arkadaşlar ya. Şu anda şu anda kovboyu çok geçtik. Çok aralık bıraktık arkadaşlar kovboyu. Şimdi artık oto yarışı bırakalım ya. Oto yarışı kapattık arkadaşlar. Bir beş yüzlük daha bir şey yapalım. Oo arkadaşlar tamamdır.
Senin gücün kaç abi?
iki yüz dört Zeynep.
Yuh, ben seni geçemem. Asla.
iki nokta beş K var arkadaşlar. Ama burada ilk önce on beş binsimizi talep edelim. Evet arkadaşlar burada o iki nokta beş K'lık var. Açtık arkadaşlar. Oo arkadaşlar epik çıktı. Bir daha açabiliyor muyuz? Yok açamıyoruz arkadaşlar. Yeni eldiven geldi mi? Oo arkadaşlar. Bir sürü yeni eldivenler gelmiş bir sürü. Boss için ne istiyormuş arkadaşlar? on milyon.
Hadi eyvallah.
Kovboy patronu yüz, yüz yetmiş beş K.
Koydum. Ve ben kazandım. Oha yüz yirmi beş.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım birazcık. Birazcık güç toplayalım.
Bakalım. dört yüz yetmiş beş.
Oo arkadaşlar yeni tutuş geldi. Oha bir K veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle yeni verdi. O da iki K veriyor arkadaşlar. Hemen dokunalım şöyle. Şu kovboyu da geçelim artık biraz daha ya.
Ben geçtim. Hadi gidelim kaybaya.
Oo arkadaşlar yeni geldi. O da iki K veriyor. Birazcık yükseldi sadece. Bakalım beş yüz K olduk arkadaşlar.
Şu zor için dört yüz yetmiş beş K istiyormuş. Birazcık konu yapalım ya arkadaşlar. Hemen arkadaşlar hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz, hızlandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve bitirdik. iki buçuk K veriyor arkadaşlar. Fırtına eldiveni diye yeni bir şey verdi. Bakalım şuradan yeni bir şey alalım. Efsane mi? Ya nadir çıktı arkadaşlar ya. Bir tane daha açamıyoruz galiba. Birazcık zor mu oynasak? Yoksa on milyona doğru biraz daha mı yapak? Arkadaşlar şu otomatik treni açalım. Bir de kendi yapıyor ya. Yeni takım geldi. dört K veriyor arkadaşlar. Tekrar yeni beş K veriyor arkadaşlar. Otomatik tren kapatalım da daha hızlı yapalım. on milyona birazcık az kaldı arkadaşlar. Şu yenisini takalım, altı K veriyor. Şu an bekle. Arkadaşlar bir milyona çok az kaldı. Tekrar yenisini aldık. sekiz K veriyor arkadaşlar. bir milyona ulaştık. Milyona ulaştık arkadaşlar.
Oo.
yedi tane daha tutuş geldi. Oo arkadaşlar dokuz K veriyor. on milyon yapalım da şu boss'u geçelim arkadaşlar ya, yeni alanı açalım. Yeni bir tane döndür çıkmış arkadaşlar. Otomatik treni de açalım o zaman. Oo arkadaşlar bir K daha geldi. Güç. Evet arkadaşlar biraz daha yapalım. on K geldi yeni olarak. Arkadaşlar daha çok oldu ya. Oha. Arkadaşlar iki milyon olduk. Bakalım. Arkadaşlar daha iki milyonuz hala. Bari şu boss'u geçelim, yeni bölümü görmek istiyorum ya. Arkadaşlar şu tıklaya basarsak galiba daha hızlı veriyor diye biliyorum. Evet arkadaşlar çok hızlı vuruyoruz şu an. Evet arkadaşlar üç milyon olduk. Şu boss'u geçelim. Boss'u geçelim. Arkadaşlar yeni geldi, yüz elli daha veriyor. Oo arkadaşlar on dört K. Şöyle bir şey kovboyu tekrar mı denesek? Birazcık geçsin arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda ondan daha hızlanıyoruz.
Oh.
Arkadaşlar hiç arada bırakmadık ya sanki. Arkadaşlar yeni bir pet açalım. Efsanevi efsanevi arkadaşlar yine nadir çıktı ya. Şu patronu bir deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar beni geçiyor şu an. Hayır. Arkadaşlar geçti şu an, hala tam gücündeyim. Arkadaşlar yendi ya bizi. Ya arkadaşlar yendi bizi.
Masayı takalım.
Arkadaşlar yeni hediye. Oo, şeytan. Şeytan dominosu arkadaşlar. En iyisini tak dedik. En iyisini taktık arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bir takalım. Takın. Bunu çıkaralım. Çıkar. Bunu da çıkar. Bunu da bıraktık arkadaşlar. Şu epi'yi alalım. Bir de bu bakıyı, bir de şeytanı alalım. Kırmızı şeytan. Evet arkadaşlar. Oo. Evet arkadaşlar şu Wins Wins Post yazıyor. Arkadaşlar bu dedik. Robux mu istiyor yoksa? Ya arkadaşlar Robux istiyor ya. Bizde Robux yok. Evet arkadaşlar. Yeni petlerimizi falan açtık. Şöyle bitirelim. Var ya arkadaşlar şu birinci bölümden tekrar bir boss'u yenmek istiyorum ya. on beş K arkadaşlar. Bunu da hiç aramıza bırakmayız be. Arkadaşlar o daha başlamadan ya. Bitirdik biz. Arkadaşlar var ya.
Hadi. Hadi yapalım mesela.
Hadi. İki, hadi, hadi arkadaşlar ikinci bölüme gidelim biraz.
Hadi hadi.
Tamam geliyorum. Zeynep gel hadi. Evet arkadaşlar maalesef videomuzun sonuna geldik. Yeni bölümler ve yeni videolar için abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
İsmi. İsmine ne koyalım?
It's gonna glow red, bro. Okay.